Arkadaşlar hepinize yepyeni selamlar. Bugün gördüğünüz gibi hava çok güzel. O yüzden biz de kendimizi Mudanya'ya atıyoruz. Şimdi arabaya binelim ve Mudanya'da görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Mudanya'ya geldik gördüğünüz gibi. Yol azıcık uzun olduğu için azıcık uyuduk. Şimdi azıcık buraları gezeceğiz. Çok güzel gözüküyor. Çok kalabalık. Neyse arkadaşlar, burada çok güzel yerler var galiba. Hadi gelin gezelim. Arkadaşlar çok güzel burası. Mutlaka gelin. Nereden gidelim? Tabii arkadaşlar burası deniz kenarı. Feribotlar falan geçiyor. Balık tutuyorlar insanlar burada. Yani güzel bir yer, azıcık da hava almak için böyle. Yani güzel bir yer arkadaşlar.
Böyle bir tane kupa alacağız.
Neyse öyle güzel bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar burada balık tutuyorlar.
Dur dur.
Arkadaşlar biz şimdi bu tarafa doğru gidip bir şeyler alacağız. Gelin gidelim oraya. Arkadaşlar gerçekten çok güzel, tavsiye ederim. Mudanya. Arkadaşlar burası çok güzel.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar çok güzel, şuraya bakın.
Gel bu tarafa boş gel.
Arkadaşlar burası çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar şimdi kum şeker çekti. Rengarenk kum şekerler de var. Almaya gidiyoruz. Elma şekeri değil mi?
Hı hı. Gel gidelim, ben beğendim.
Ben mor alacağım.
Ben pembe alacağım. Pembe.
Mor nerede var?
Ben de mor istiyorum ya da. Ben de mor istiyorum. Ben de mor istiyorum.
Tamam, gidiyorum.
Ben de mor istiyorum.
Almina.
Bu aynı.
Tamam yapma.
Aynı ablamla. Ben yiyeceğim.
Ye.
Ben yiyeceğim. Bantlamışlar. Ama biraz
Şuradaki köpek nasıl sence? Anneciğim o köpek nasıl?
Al. Bırak.
Arkadaşlar şimdi bunu aldı.
Arkadaşlar.
Kameramana da ver.
Arkadaşlar çok güzel. Biz de böyle yiyorlar. Ne yapalım ya? Gelin devam edelim. Arkadaşlar çok güzel söylüyor.
Baba şarkı da var.
Kediyi gördün mü? Köpeğe saldırdı.
Seçin. Bulamamış yerini.
Aşık oldum sesine ya.
Niye ki? Arkadaşlar pamuk şekerim bitti. Şimdi devam ediyoruz yürümeye. Bu arada çok güzel şeyler var burada. Geldik ortalarındayız zaten. Burada yanlarda bir şeyler satıyorlar böyle. Bayağı var. Şimdi buraya gelin gezelim gene de. Gelin arkadaşlar. Burada bakın böyle kıyafetler tarzı şeyler satıyorlar.
İyi senin için orası.
Ne var ki burada?
Şey, sahil var.
Bak benim tokalarım var, orada da satılıyormuş. Her yerde var. Ama güzel bir yermiş ya. Şuralara bak, kalp yapmış.
Hayır. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar gerçekten burayı çok sevdim. Arkadaşlar şimdi taş gördün mü?
Evet.
Baba da olmadı bak. İki. Güzel taşlar var.
Alın. Alın. Alın yemek.
Buralarda
Bak bak bize al, bunu al, bunu al.
Bence çıkabilirdi.
Bakın şimdi.
Sen nasıl yapıyorsun baba ya? Ben de bak yaptım. Magnet seçeceğiz buradan. Güzel güzellerinden seçeceğiz. Bakalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. En çok hangisini beğendiniz? Resim mi alsak? Bakalım. O gitar.
Çok güzel hepsi. Burada da var. Oo, bunlar çok güzel. Ay, çok güzel. Ama ben bunlardan yok, bunlardan almayayım. Ama şunlardan bir tane alacağım. Hangisini alayım?
Sor bakalım ne kadarmış.
Tamam, soralım. Abi kaç lira bunlar?
Bak şimdi burası 20, burası 25.
Burası 20. 25.
Burası 20, burası 25.
Şunlar da çok. Ama şunlara aşık oldum. Bakın arkadaşlar.
Sor bakalım güzel miymiş?
Tamam.
Ne yiyorsun Almina?
Adını bilmiyorum ki.
Dondurmalı irmik helvası.
Dondurmalarım bilmiyorum zaten. Ben de.
Nisa da yiyor. Afiyet olsun.
Arkadaşlar yine beraberiz ve burada çok güzel şarkı söylüyorlar. Gelin dinleyelim. Anne ne yapıyorsun?
Yar olayım sesine, gemiler giresine, yar olayım sesine, bir daha uğrayayım. Oy oy, nefes ol nefesine, bir daha uğrayayım.
Ben bunu beğenmedim.
Oy oy, nefes ol nefesine. Hey aman beni daha al dağlarına, doğru yürü ah gelin, bayıldım, bayıldım aman aman. Doğru yürü ah gelin, bayıldım, bayıldım aman aman.
Gemilerini sereni tanımadım geleni. Gemilerini sereni tanımadım geleni. Acemlere kurban oy sevdalıktan
Arkadaşlar nasıl söylüyor, yorumlara yazın. Beğendiniz mi?
Acemlere kurban oy sevdalıktan öleni. Ey aman yedi dağ, aldı dağları duman. Doğru yürü gelini, bayıldım, bayıldım aman aman. Doğru yürü gelini, bayıldım, bayıldım aman aman.
Arkadaşlar artık akşam oldu. Artık görüşürüz arkadaşlar. Size çok güzel Atatürk'ün yanında kapanış ediyorum.
Bay bay.
Ve arkadaşlar inşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir.
Sizi seviyorum. Abone olmayı
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
unutmayın. Bana like abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.